Evet arkadaşlar, öncelikle hepiniz hoş geldiniz. Şu an bizi burada bir araya getiren her neyse, bizi birbirimizden ayıranın da o olduğunu biraz olsun anlayabilmek için buradayız. Bugünkü çalışmamızda kendi özümüze dönebilmek için öncelikle başkalarının da kendi hikayeleri, acıları, problemleri, heyecanları, öfkeleri olduğunun farkına varabilmeyi öğrenmek için buradayız.
Binnur, senin ne işin var burada? Sen nereye, ben oraya. Bir işler dönüyor ama çözeceğim. Madem insanlar buraya çözülmeye geliyor, ben de çözeceğim.
Bak burada olmamız hiçbirimiz için tesadüf değil.
Ben de onu diyordum şimdi. Hiçbir şey tesadüf değil. Hiçbir şey tesadüf değil. Gören gözler için hiçbir şey gerçek değil. Kaçmaz. Gören gözler. Sokma, laf sokma insanlarla. Ay hocam çok pardon. Namesta.
İlk olarak sessizlik meditasyonuyla başlayalım. Bedenimizi dikleştirdik.
Oğlum bu labirent gibi yerleri nereden buluyor bu tipler ya?
Kanka zaten bu tipler dediğin insanlar kaybolmuş ve bulunmak istemeyen insanlar.
Nerede bu Efsun ya?
Bilmiyorum ki. Gerçi biz hala niye buradayız ben onu anlamış değilim ha.
Oğlum sen tehlikenin farkında değilsin çünkü. Sevda, yani benim kağıt üstündeki karım Efsun'la birlikte bir günü beraber geçiriyor. Anladın mı? Ve Efsun benim evli olduğumu bilmiyor.
Tabii kulağa biraz tuhaf geliyor da biz niye sessiz konuşuyoruz ki?
Çektik burnumuzdan. Nefesimizi verirken yavaşça gözlerimizi kapatıyoruz.
Efsun. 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 Efsun.
Şişt, senin ne işin var burada?
Efsun. Sevda ile ilgili bir şey söylemem lazım diyorum sana.
Ben duymadım. Bak.
Ne yapıyorsunuz siz burada? Ne, ne bunlar böyle? Efsun. Bir şey söyleyeceğim sana. Efsun. Efsun.
Hayatım sessiz olur musun?
Ne oluyor kardeşim, hayatım hayatım ne diyorsun sen ya?
Şekerim şu an sessizlik meditasyonu var. Bak, bak hocamız da oradan bakıyor.
Kardeşim sen bana böyle bir şekerim mekerim deme önce, tamam mı? Geç sen, ben geliyorum, tamam mı? Hadi, hadi müsaade.
Hayatım bak, hocamız da rahatsız oluyor. Hadi gel.
Efsun. Ayıp oluyor ama. Bu ne?
Pardon da sen neden buradasın? Kendini aramak için gelmedin mi?
Efsun'u aramaya geldim şekerim. Buldum, konuşamıyorum ama müsaade et bir konuşayım diyorum.
Ben seni anlıyorum hayatım ama sende biraz öfke problemi var sanki. Sessizliği denersen sana çok iyi gelecek şekerim.
Sende de galiba empati yoksunluğu var ha? Hadi bırak ben bir konuşayım, tamam?
Zaten birazdan empati dersimiz de başlayacak. Ama sen bu şekilde bize müsaade etmezsen biz başlayamayız ki hayatım. Şimdi bak beni dinle. Biraz sonra sessizlik meditasyonumuz bitecek. Sonra başka dersi başlayacağız. Hayatım sana bir şey soracağım. Sen kayıt yaptırdın mı?
Yo.
<laughs> Seni gidi. Gel sen. Kaydını yaptırmadan ben seni buraya alamam.
Gel.
İkinizi de bekliyorum. Seni de bekliyorum.
Ya yürü yürü yürü. Ya Efsun. Efsun. Ne hallere düştüm senin yüzünden.
Hepsin yok, hepsin yok. Namaste.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.